19 Mart darbesinin üzerinden tam 97 gün geçti. 97 gündür iftiradan başka bir şey yok. Akşamları televizyonda haysiyet cellatlığı dışında hiçbir şey yok. Evlatlarla uğraşmaya, eşlerle uğraşmaya, anneyle babayla uğraşmaya başladılar. Yetmedi, Ekrem İmamoğlu'nun kendi yazlığında arama yaptılar. Babasının yazlığında arama yaptılar. Babasının yıllar önce belediyeye terk ettiği alanda kuyuların dibine girdiler, arama yaptılar. 50 metrelik parseller halinde 20 yerde arama yaptılar. Bir kör kuruş bulamadılar. Bir kör kuruş bulamadılar. Bulamayacaklar ama olduğuna inanarak kazımaya devam edecekler. Neden? Neden? Çünkü kişi kendinden bilir işi. O yüzden kazıyor. Niye çocuğa gidiyor? Hatırlıyor. Sıfırladık babacığımı hatırlıyor. Niye? Niye evlere, yatak odalarına gidiyor? Ayakkabı kutularını biliyor. Neden? Neden olur olmaz yerleri kazıyor? Çünkü sanıyor ki kendisi gibi bir siyasetçiyi kazırsan altından hırsız çıkar. Ekrem İmamoğlu'nu, ailesini 90 gündür kazıyor, altından insan çıkıyor. Namuslu bir insan çıkıyor.